Merhaba arkadaşlar. Kuzu göbeği arıyoruz. Honaz Deniz'deyiz. Evet, takip edenler zaten biliyor nerede olduğumuzu, nasıl olduğumuzu da ben tanımayan bilmeyenler için söyleyeyim. Tabi bulduk 2-3 tane, onları bir keselim beraberce. Ve yeni bir bölgedeyiz zaten. Buraları bir inceleyelim beraber. Evet. Şöyle taze. Çok olmamış çıkalı açıkçası. Bir de burada var. Gördüğünüz gibi. Buralarda daha bunların devamı da vardır mutlaka. Ya yeni çıkacaktır. İlerleyen günlerde daha çıkar bu. Gelip gittikçe bakarım ben buralara tekrardan. Bakın. Görüyorsunuz. Şöyle. Allah'ın işi. Oldu mu oluyor arkadaşlar. Bakalım buraları biraz da. Şöyle yan olarak gidelim. Geçen yıllarda buradan da bir iki tane bulmuştum. Onun olduğu yerlere doğru bakıyorum. Ha, kesin olacak diye bir şey yok ama olma ihtimali var. Bundan dolayı biz de şey yapmıyoruz tabi, bakıyoruz. Topladığımız bölgeler zaten belli bölgeler böyle. Evet. Dediğim gibi her zaman aynı bölgeleri topluyoruz zaten. Tabii bu arazi dik. Bu bölgenin özelliği.
Bölge bir kere uygun oldu mu arkadaşlar? Zaten o kendinden çıkıyor önümüze. Biz de topluyoruz sadece. Önemli olan bölgenin uygun olması. Evet, bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Kısmette oldu mu? Bulunuyor, çıkıyor. Evet. Bakın. Şöyle şuraya bir daha bakalım bir şuralara doğru. Bunun sonuçta miseli aktıysa buradan yukarıdan akmıştır. Ya da tutunduğu yerde çıkmıştır. Şu bölgeye bir şöyle bakmak istiyorum. Belki tesadüf bir iki daha bulabilir miyim diye. Görünürde yok şimdilik. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buradaki göbeklerimiz en azından birazcık daha iyileşmiş. Şöyle çevresine bir güzel bakalım. Mutlaka ki bunun tohumu yukarıdan aşağıya veya aşağıdan yukarıdır. Yani ya en üstündeyizdir ya en altındayızdır. Ona göre bakmamız lazım. Ha, evet bakın. İki tane daha direkt görüyorum. Onlar da aynı büyüklükte büyük.
Evet. Şu da iyi arkadaşlar, bakın. Bakalım şöyle çevresine. Hem büyüklük olarak da kötü değil. Bulursak bayağı faydası olacak. Evet arkadaşlar. Bu bölgedeki siyah kuzu göbeklerimiz hani toplanma şeyine gelmiş. Bakın arkadaşlar, şunun arkasında kalan, içinde kalan sporlar var. Bunu burada başka bir yere atıyorum. Yağmurla şeyle kendinden sporu dağılacak. Miselana zarar vermeyecek. Bunu da fileyle veya sepetle topladığımız zaman mesela dağıldıkça, yani top dolaştıkça bunun sporları dağılacak. Her yerde tohumlamış olacağım. Toplama mantığı bu. Siz de buna dikkat ederseniz zaten hiçbir sıkıntı olmaz. Bunun çevresinde olma ihtimali var. Zaten inanın böyle yoğun bir mantar kokusu var bu bölgede. Rüzgarın ne taraftan geldiğini anlamaya çalışıyorum ki hani o şeye göre bakayım kokunun ne tarafta olabileceği. Evet, iki tane daha burada. Bakın. Bakın arkadaşlar. Oy. Çok güzel. Bir tane de burada. Bir tane de burada. Demek ki yoğun koku bu taraftan geliyormuş. Rüzgar bu yönden esiyormuş arkadaşlar. Hani buradan çıktı. Evet. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bir tane burada. Bir tane burada. Şöyle çekilip karşıdan bir daha göz gezdirelim. Bakalım.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aynı bölgedeyiz. Bu yarıklara göre, yani buradaki derelere göre rengi değişiyor göbeğin. Öbür tarafta gördüğünüz gibi siyah buluyorduk. Bu tarafa bir geçtik. Anında beyaza döndü ve bir dere var arada. Demek ki bunun da cinsi, tohumu farklı farklı yerden geliyor yani. Şöyle. Ve şuralara bir bakalım. Biri varsa ikisi var, ikisi varsa beşi de vardır diye. Şöyle yukarıya doğru en azından şu kısma bir bakalım. Varsa da alalım. Tabii ki her seferinde de olacak diye bir şey de yok. Biz olma umuduyla geziyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Dolaştıkça çok böyle hani büyük gruplar halinde olmasa da bulduk diyecek kadar çıkıyor. Biz de dolaşmaya devam ediyoruz açıkçası. Dikkatlice bir bakıyorum ki bir daha buraya gelmem. Kalırsa zaten bir iki haftalığına kalır. Evet, burada iki tane daha buldum. Gayet güzel. Evet. Buraya bakıyorum tekrardan yukarıya. Orada yok ama aşağıda şu çalının içerisinde iki tane gördüm arkadaşlar. Yaklaşalım bakalım başka çıkacak mı? Evet, güzel. Şu. Bir de şu var arkadaşlar. Evet, bunu da alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dolaştıkça çıkıyor.
Bu bölgede zaten daha önceden de toplamıştım arkadaşlar ben. Ondan dolayı yaklaşık olabileceği yerleri tahmin ediyorum ve tabii ki tam nokta olarak değil de yani bu bölgede olduğu için dikkatli bakıyorum. Birer ikişer çıkıyor. Evet. Dolaştıkça 1 2 1 2 çıkıyor arkadaşlar. Biz de dolaşmaya, bakmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Devam edelim bakalım biraz daha. Şurada bir tane gördüm. Onu alalım. Burada gerçekten ayırt etmesi zor. Görmesi de zor yani. Bakın. Evet, bir tane de burada. Evet arkadaşlar bakın. Dönüş yoluna geçmiştim aslında. Artık umudu kesmiştim ama bu arkadaş çıkmış yolumuza. Onu da alalım. Şimdi çevresinde de baktım. Normalde bu tek olmaz ama inanın göremedim. Yapacak bir şey yok o zaman. Gerisi de kalacak. Tohum alacak, büyüyecek. Birisini daha bulacak. Ah, bu da yok değilmiş. Yani şu meşe buluttu sanki bir tane daha varmış hissi verdi bana ama değilmiş. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şeyimizi bitirdik, avımızı. Bulduğumuz bu. Bir saat falan bir dolaştık. Bu yeni bir bölgeydi burası. Daha önceden topladım ama yeri değiştirdim. Şimdilik şey bu. Kapatıyorum artık. Bundan sonra bulsam da çekmeyeceğim. Arabaya doğru ilerliyorum. Görüşmek üzere. Honaz Denizli'den selamlar. Bugün tarih 9 Nisan Pazar. Sevgiler, saygılar.